Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Evet, bu sabah yine size seslenme imkanını yarattım. Dün adı Hilal, soyadı Kaplan olan ve bana her seferinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin laik, demokratik, laik sosyal hukuk devletinin bir numaralı düşmanı Adanalı Celalettin mi Cemalettin mi Kaplan'ı hatırlatan bu kadınsı ya da insanımsı için yazdıklarıma elbette tepki gösteren de oldu. Ama tepki gösteren bir ise haklısın dede, haklısın dostum, haklısın arkadaşım, haklısın abi diyenlerin sayısı 99'du. Yani sadece 100 kişide bir kişi Hilal Kaplan'a haksızlık ettiğim iddiasındaydı. Canlarım be, bu Hilal Kaplan, Recep Tayyip Erdoğan ve iktidarına samimiyetle ve bilerek ve deneyimlerinden kaynaklanarak eleştiri yöneltenlerin hepsine düşman ve bütün bunların hepsine ne olurlarsa olsunlar, hatta Fethullah Gülen cemaatiyle en güçlü olduğu dönemlerinde benim gibi en hızlı mücadeleyi veren biri bile olsalar, FETÖ'cü damgasını yapıştırıp hepimizin cezaevlerinde süründürülmemizi istiyorlar. Hilal Kaplan ve Hilal Kaplan gibiler. Tabii Özlem Zengin miydi o? Onun o kadın da, o kadınımsı da aynı Hilal Kaplan, ne farkı var? Bir tanesi de aileden sorumlu bakanlık yapan, ismini anmak bile istemiyorum. Hukukçuluğun yüz karası. Evet, hukukçuluğun yüz karası. Hukuku, hukuk bilgilerini, hukuk diplomasını bir tek kişinin emrine satmış ya da kiralamış birisi. Dedim ya, adını anarsam yüreğimdeki yangın daha çok büyür. O nedenle adını anmak istemiyorum. Canlarım be, Fethullah Gülen'e o çok güçlü olduğu, Recep Tayyip Erdoğan'ın ne istediyse verdiği dönemlerde övgü şiirleri yazan ben miydim? Hayır, ben değildim. Kimdi? İşte bu kadınımsı, bu insanımsı Hilal Kaplan'dı. Yani canlarım, Fethullah Gülen'e en damardan şiirleri yazan bu Hilal Kaplan, şimdi kendisi gibi düşünmeyenlere ya da çıkarına çomak sokanlara FETÖ'cülük suçlaması yapıyor. Kanser gibi en ölümcül hastalıklarla mücadele eden bir hanımefendi yurttaşımızın cezaevinde sürünmesi için sürekli tweetler atıyor. Ama o da işte FETÖ'cü cemaatin yurtlarından birinde çalışmıştı. Mazlum mu? O hanımefendi mazlum Hilal. Ama sen zalimsin Hilal. Sen çok zalimsin Hilal.
Nasıl can verebileceksin bilmiyorum ama çok büyük ihtimalle o gün, o dönemde toprak seni kabul etmeyecek. Bu benden değil diyecek. Benim naçizane görüşüm o. Ben böyle görüyorum, böyle hissediyorum. Bu benim tamamen tahminim. Elbette bir bilgim değil ama ben böyle olacağını tahmin ediyorum. Abdullah Öcalan'ın dünyanın en saygın liderlerinden biri olduğunu sen söylemedin mi Hilal? Ben mi söyledim onu da? Biz mi söyledik? Hayır, onu da sen söyledin. Ya Türk bayrağının adının değiştirilmesini tartışalım diyen sen değil miydin? Ha Hilal? Bütün bunlar anayasal suç değil miydi Hilal? Kızarız, kızmayız, tenkit ederiz, etmeyiz, beğeniriz, beğenmeyiz, takdir ederiz, takdir etmeyiz. Ahmet Davutoğlu gibi dürüst, şerefli, haysiyetli, onurlu bir başbakanı görevden aldırmak için iftiralar atan, iftiralar yağdıran, kumpaslar kuran sen değil miydin Hilal? Ne oldu da sana yılın yazarı mı ne bilmem ne ödülünü ülkenin Cumhurbaşkanı olması gerekirken sadece iktidar partisinin genel başkanı olarak kalan Erdoğan verdi. Niçin verdi? Yani bu ödüller verilirken ve alınırken hiç kimsenin yüzü kızarmadı mı be arkadaş? Hiçbirinizin yüzü kızarmadı mı? Utanma duygularınızı nerelere kaldırıp attınız siz? İnsanlarda benim bildiğim utanma duyguları olur. Ben kedi bile bir kabahat işlediğinde hafif yollu, hatta şakayla gülümseyerek azarlarsam utanıyor. Kuyruğunu apış arasına alıp öylece masum masum bakıyor. Kedi kadar bile utanmanız yok. Evet, kedi kadar bile utanmanız yok çünkü kedi muhteşem bir canlı, mükemmel bir canlı. Seven, sevilen, samimi, gerçekten dost bir canlı. Canlarım be, bu kafa, bu zihniyet Abdülkadir Selvi'ye yılın yazarı ödülünü verdi ya. Ya Abdülkadir Selvi ne yazdı ya? Yılın köşe yazarı ya seçildi Abdülkadir Selvi. Yılın köşe yazarı seçildi. Nasıl? Körler sağırlar birbirini ağırlar modeliyle. Kendi işlerinde kapalı devre bir seçim. Yahu Fahrettin Altun yılın iletişimcisi seçildi. Rakipleri kim? Rakibi de yok, rakipleri de yok. Neden? Fahrettin Altun bir tek. Türkiye'de bir tek Cumhurbaşkanlığı İletişim Direktörü var. Başka yok. Kendiyle yarıştı ve kendisini geçti. Birinci seçildi. İnsaf ya, insaf ya. İnsan utanır ya. Bilmem, bilmem. Ben kendimle yarıştığım bir ortamda birinci seçilsem utanırım, reddederim.
Rakibi olmayan bir yarış, yarış değildir. O ona yalakalık, yalamalık, yağcılık, yağdanlık falan denir. Birileri birilerine yağcılık yapmak için birisini hiç kimseye yarışmadan yarışa bir tek onu sokarak birinci seçmiştir. Ya ikincinin, üçüncünün, dördüncünün, onuncunun, ellincinin yarışmadığı bir yerde bir kişi yarışıyorsa zaten o bir kişi mutlaka birincidir. Bundan daha tabii da ne olabilir? Ama ne kadar ayıptır. Ne kadar rezilce bir şeydir. Ne büyük skandaldır. Başka? Ya Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kitap yazdığı iddia edildi. Ve üzerinde onun imzası olan kitap birden çok satanlar listesine girdi. Öyle dendi, bilmiyorum. Gerçi fiyatı düşürüldü. 40 küsür liradan 18 liraya düşürüldü ama ondan daha ilginç olanı Erdoğan'ın üstünde Erdoğan'ın adı yazan, Erdoğan tarafından yazıldığı iddia edilen kitabı kamu kurum ve kuruluşları biner ikişer üçer bin tane aldılar. Ve onları parasız dağıttılar. Böyle kitap çok satan kitap yazarı olmak çok kolay. Ve Erdoğan'ı yılın en çok satan kitabının yazarı seçtiler. Ya bu nasıl bir skandaldır ya? Bu nasıl bir ülke haline getirildik biz? Neden böyle oldu bu Türkiye? Niçin? Niçin bu hale getirildi bu ülke? Ya bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti güzel bir ülke. Dünyanın en güzel ülkesi, dünyanın en berbat siyasetçileri tarafından yönetiliyor. Peki biz buna layık olmak için hangi hatayı işledik? Bilmem. Ama belli ki bir hata işledik. Yoksa neden bu kadar cefa çekelim milletçe? Neden bu kadar çile çekelim milletçe? Tabii biliyorum, elbet haklısınız. Ama o insanlar bu hale 18 yılda gelmediler. Onlardan önce de vardı. Birileri kalkmış diyorlar ki Türkiye'yi son 70 yıldır bir sağ yönetiyor, bir sol yönetiyor. Ya Türkiye'yi sol ne zaman yönetti? Türkiye'yi sol ne zaman yönetti ben bilmiyorum. Türkiye'yi sol bir defa yönetir gibi oldu 1974-73 seçimlerinden sonra CHP ile MSP. MSP sol bir parti miydi? Yo, Türkiye'nin en sağcı partisiydi. Evet, başka? Ecevit ondan sonra bir daha başbakan oldu. O zaman da yanında 11 tane Adalet Partili milletvekili vardı bakan olarak. Onlar solcu muydular? Yok. Başka? Ecevit daha sonra bir defa daha başbakan oldu. Ama dışarıdan destekleyen Anavatan Partisi'ydi.
Ecevit'in sadece 75 milletvekili vardı. Öcalan'ın yakalandığı ya da teslim edildiği seçimden önce, 1999 seçimlerinden önce. Yine sol değildi. Ecevit sağ bir partiyle iktidar yapmıştı, sağcı bir partiyle. Başka? 1999'da yine başbakan oldu Bülent Ecevit. Yanında MHP ve Anavatan Parti gibi iki tane sağcı parti vardı. Ya Allah aşkına ya, sol ne zaman iktidar oldu Türkiye'de? 70 yılda bana solun kaç yıl iktidar olduğunu kim anlatacak? Ben söyleyeyim. Sol Türkiye'de 1970 ile, affedersiniz 1950 ile 2021 yılları arasındaki geçen 71 yıllık dönemde hemen hiç iktidar olmadı. İktidar ortağı oldu, toplasanız 4-5 sene. İktidar ortağı oldu. Yanında sağcı, hem de sağın en koyu partileri vardı. Ayıptır be. İnsan utanır be. Bir dönem sağ yönetmiş Türkiye'yi, bir dönem sol yönetmiş. Bunu söyleyen insanın zekası yok, kesinlikle yok. Ya da çok zeki ama utanma duygusu yok. Edepsizin teki. Çok ayıp. Ben ki sağcı kökenli bir ailenin çocuğuyum. Babacım sağcıydı, anneciğim Allah uzun ömürler versin. 90 yaşında bastı geçen gün. Beraberdim onunla, sevgilim ve ben, kız kardeşlerim de. Evet, anneciğim hala CHP'li. Evet, bizim aile öyle. Babacım Demokrat Partiliydi, anneciğim CHP'li. Ama canlarım benim, ben babacımla anneciğimi siyasetten tartıştığını hiç bilmem. Hiç görmedim, duymadım da. Anneciğim giderdi sandıkta, o perdenin arkasına oyunu kullanır çıkardı. Yorum bile yapmazdı. Şimdi canlarım, AKP, Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'ye öyle bir kötülük yaptı, öyle bir kötülük yaptı ki. Tabii ki ben başlarını örten insanlara, kadınlarımıza saygı duyuyorum. Ben de başı örtülü bir hanımefendinin oğluyum. Benim anneciğim kendisini tanıdığımdan beri başını örter. Hayır, böyle uzaylılar gibi değil ama örter. Nasıl örterse örtsün. Topluma girerken sosyal hayatta başını örtmez anneciğim. Manto da giymez. Döpiyes dediğimiz kıyafetler giyer. Evet. Bizim hatırımız için mi giyer, kendi öyle ister mi giyer bilmiyorum. Ne giyme demişizdir, ne giy demişizdir. Ama benim anladığım Müslüman, benim anladığım dindar, benim anneciğim gibi dindardır canlarım. Bakın Bülent Arınç dindarları nasıl tarif etmiş bugün. Bir de ona bakalım. Bakın diyor ki Bülent Arınç, dindarların gazabından korkmak lazım. İşlerine gelmeyen bir şeyle karşılaştıkları zaman ne aslandı ne kaplandı, hiçbirisini dinlemez bu insanlar. İyi de sevgili Bülent Bey, sevgili kardeşim, Bu insanların işlerine gelmeyen nedir mesela? Ya da işlerine gelen nedir? Dindarlar ne zaman işlerine geldiği gibi davranırlar? Mesela dindarların seçtiği, kendilerini dindar olarak tanımlayan, kendilerini en iyi Müslüman olarak tanımlayan milyonlarca seçmenin tercihiyle iktidara gelen ve 20 yıldır iktidarda olan siyasi partinin yaptığı yolsuzluklar Müslüman dindarların işine mi geliyor mesela? İşlerine geldiği için mi sesini çıkarmıyorlar? Sömürülmek, aç kalmak, yoksul kalmak, işsiz kalmak, Allah ile ve Kur'an ile aldatılmak bu dindarların işine mi geliyor Bülent Bey? Ben merak ediyorum. İşlerine geliyor ki susuyorlar. Ya da ne zaman işlerine gelmeyecek de ayaklanacaklar? Bülent Bey'e sorarsanız bakın onu da anlatıyor. Diyor ki yoksulluk. Ben diyor 1987 senesinde eşimle hacca giderken diyor bazı ufak tefek gecikmeler olduğunda dindarların haklarını aramakta ne kadar kararlı ve ısrarlı olduklarını gördüm diyor. İyi de Bülent Bey biz niye görmüyoruz? 20 yıldır biz neden göremiyoruz? Neden hala AKP birinci parti? Dindarlar sayesinde değil mi? Ya da kendilerini dindar gösterenler sayesinde değil mi? Yani yoksulluk dindarların işine mi geliyor? Fakirlik, fukaralık, acı çekmek, eziyet çekmek, çocuklarını okutamamak, eğitememek, çöplüklerden ekmek toplamak dindarların çok mu işine geliyor ki hala AKP'yi tercih ettiklerini, edeceklerini söylüyorlar Bülent Bey? Merak ettim. Çok merak ediyorum. Bu konuda da bir açıklama yaparsan çok sevineceğim. Canlarım, bugün 21 Eylül 2021 Salı. 23 Eylül Perşembe günü Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu toplantı yapacak. Her zaman dikkatinizi çektiğim gibi ben finansçı değilim. Ben borsacı değilim. Ben para sektörünün, yani piyasada paradan para kazanmadan anlamam. İktisatçı olduğumu zannediyorum. Kendimi iktisatçı olarak görüyorum. Ben öyleyim. Bakınız son dönemlerde çok da hoşuma gidiyor. Sevgili Ege Cansen başta olmak üzere, sevgili Mahfi Eğilmez de benim yaklaşık 30 yıldır savunduğum pek çok konularda aynı noktaya geldik. Bu bana övünç veriyor. Bu arada söyleyeyim, Mahfi Eğilmez'e saldıran gazeteci kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, ben onlara gazeteci arkadaşım diyorum. Bakınız bunu da söyleyeyim bu arada. Ben benim gibi düşünmeyen dostlarımdan hiçbir gün vazgeçmedim. Cem Küçük'ü sevmezsiniz. Nefret edersiniz. Kızarsınız, bağırırsınız. Ben de çok kızarım. Ama Cem Küçük benim değer verdiğim bir arkadaşımdır. Cem Küçük'le hiç AKP konusunda hiçbir gün uzlaşamadık. Ama Cem Küçük AKP'ye destek veriyor diye Cem Küçük'ü silecek değilim.
Bilirim ki öyle ya da böyle önünde sonunda Cem Küçük vicdanının sesini dinler. Mesela daha önce de söylemiştim. TRT Haberleri ana haber bültenini sunan Ersoy Dede. Seversiniz, sevmezsiniz, gıcık olursunuz olabilir. Ersoy'la siyasi görüşlerimiz hiç birbirine benzemez. Ama gerek müzik konusunda, gerek yaşam kültürü konusunda, gerek batıya bakış açımızda Ersoy benim kardeşim kadar değer verdiğim bir genç adamdır. Evet, rahatsızlık olduğumda benimle ilgilenir. Tıpkı bir kardeşin abisiyle ilgilendiği gibi ilgilenir. O anda biz birbirimizden farklı düşündüğümüzü unuturuz. Çünkü Ersoy'un vicdanı olduğuna inanırım mesela. Bunu neden söylüyorum? Şunun için söylüyorum. Aman bu arada yeri gelmişken bir kez daha hatırlayın diye. Lütfen insanlara düşünceleriyle, düşüncelerine göre tavır almayın. İnsanlara arkadaşlarınız ise size samimiyetleri, size karşı dürüstlükleri, size karşı saygıları, sevgileri samimi ise ona göre davranın. Siyasi düşüncelerini, iktisadi düşünceleri, inançlarını, yaşam tarzlarını hatta bir kenara atın, bırakın. Ben benim gibi düşünmeyen binlerce samimi dostu olan bir kişiyim. Dediğim gibi yıllarca sağcı kökenli bir babanın babanın oğlu olarak büyüdüm. Ama arkadaşlarım hemen hepsi %98'i hatta diyebilirim. Hep solcu gençler, solcu arkadaşlardı. CHP'lilerdi, İşçi Partililerdi. Ve hepsi şu yaşımıza geldik hala benim en iyi dostlarım. Pek çok samimiyetine inandığım Müslüman benim kardeşim kadar sevdiğim dostum. Ama ayrı yerlerdeyiz. Uzun zamandır ayrı yerlerdeyiz. Belki 17-18 yıldır ayrı yerlerdeyiz. Yani bunları bir yana bırakalım canlarım. Nerede kalmıştık? Para konusunda kalmıştık. 23'ü para piyasası kurulu toplanacak. Çok büyük ihtimalle faizlerin belki 50 baz puan düşürülmesi yoluna gidilecek. Belki diyorum. Neden çıkarıyorum bunu? Çünkü biliyorsunuz 4,5 milyar dolar devlet tahvili sattılar. 4,5 milyar hazine borçlandı. Merkez Bankası da bankalardan mevduat, döviz mevduatı karşılıklarını 200 baz puan artırarak Merkez Bankası'na çekti. Herhalde yakında hepsini çekecektir. %24 ya. %20 ya da %23. Yani her yatan 100 doların 23 doları Merkez Bankası'nda. Neden yapıyorlar bunları? Yine piyasaya satacaklar. Faizler 50 baz puan düştüğünde dövizin dolar kurunu aşağı çekmek için. Tutar mı? Ya söyledim, tutmaz. Sene sonuna kadar ne yaparlarsa yapsınlar ne enflasyonu düşürebilirler ne döviz kurlarını düşürebilirler. Dolar çok büyük ihtimalle 2021 senesini Aralık ayının son günü zannederim 10 liranın 3 kuruş 5 kuruş altında ya da 3 kuruş 5 kuruş üstünde oluşacak diye tahmin ediyorum. Öyle düşünüyorum canlarım. Enflasyon peki? Enflasyon ellerinde. TÜİK diye bir kurum var Türkiye'de biliyorsunuz. İstediğini yazıyor. 10 da yazabilir, 13 de yazabilir, 11 de, 10 bile yazabilir. Ya enflasyon yok der ya, bize ne ya? Dert geçer gider. <laughs> Değil mi canlarım benim? Ya evet işte böyle. Bakalım 23'ünde ayın ne olacak ama dananın kuyruğu kopmayacak, merak etmeyin. Dananın kuyruğunun 1 Ekim'den itibaren kopmaya başlayacağını yaklaşık 3 aydır değil mi? Meclis tatile girdiği günden bu yana söylüyorum. Çok ilginçtir. Sedat Peker de benim gibi düşünüyor olacak ki o da geçtiğimiz gün yayınladığı tweetlerde 1 Ekim'den sonra çok önemli gelişmeler yaşanacağını söyledi. Bilgiye mi dayanıyor? Onunkisi bilgiye dayalı olabilir. Ama benimkisi tamamen deneyimlere dayalı. Neden onunkisi bilgiye dayalı olabilir? Sedat Peker'in elinde o kadar çok belge var ki. Emin miyim? Eminim. Elinde olağanüstü çok belge var Sedat'ın ve bunları tahminim o ki seçim kararı alınırsa seçim sandığına gidileceği günden herhalde 20-25 gün önce arka arkaya her gün yayınlamaya başlayacak. Bunu Birleşik Arap Emirlikleri'nde mi yapacak? Ne bileyim ben. Orasını bilmiyorum. Ama bugüne kadar ben Sedat Peker'in verdiği sözden caydığını görmedim. Ben görmedim. Görenler varsa bilmiyorum. Ben görmedim. Zannediyorum yine bu konuda da kararlı olarak yoluna devam edecek. Canlarım, evet, tedavim devam ediyor. Size sürekli bilgi vereceğim. Ben kendimi sizin gözünüzde Cumhurbaşkanı'ndan çok daha değerli ve çok daha şeffaf görüyorum. Cumhurbaşkanı ile ilgili sağlık bilgileri mutlaka verilmeli ama vermiyorlar. Oysa ben madem bir ailenin dedesiyim, 262 bin kişilik bir dijital ailenin dedesiyim, sizlere sağlığımla ilgili bilgi vermekle mükellefim. Sorumluyum yani. Ve o bilgileri sizden asla esirgemeden her şeyi olduğu gibi anlatacağım canlarım. Durumumu bilmenizi istiyorum. Bundan daha tabii ne olabilir? Torunlar dedesinin sağlık durumunu öğrenemezler ise haksızlık olmaz mı? Cumhurbaşkanının sağlık durumunu öğrenemediğimiz için yüreklerimiz yanmıyor mu? Üzülmüyor muyuz? Hatta öfkelenmiyor muyuz? Ben öfkeleniyorum. Ben kızıyorum. Çünkü o Cumhurbaşkanı. Onun sağlığı hakkında mutlaka bilgi sahibi olmalıyız. Ama sade sağlığını değil, günahlarının hiçbirisini de kamuoyuyla paylaşmıyorlar. Çok kötü. Sayıştay'ın sesi çıkmıyor, çıkarılmıyor. Çok kötü. Geçecek bugünler canlarım. Ben sağlığıma kesin kavuşacağım. Söz veriyorum size, sağlığıma kesin kavuşacağım. Türkiye'de demokrasi ve hukuk da sağlığına kavuşacak. Laik sistem zaten çok büyük ihtimalle bundan daha tehlikeli bir konuma gelmeyecek. O konuda kuşkunuz olmasın. Hepinizi sevgiyle tekrar tekrar gözlerinizden öperim. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.